Dum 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 dum. Salon sakin. Göreve başlıyorum. Televizyon soğuk. Bir bakalım. Demek ki herkes uyandı. Bayağı olmuş. Evet. Sonuna geldim. Kol sesi de geldiğine göre başlayabiliriz. Evet. Nerede yaprak sarma? Ha, doğru ya. Kapı kapalı. Ha. Tamamdır. Ha işte. %100 yaprak sarma yazdı. Gel bakalım buraya. Ay! Ne yapıyorsun?
İzinsiz giriş, izinsiz giriş. Katya'ya mesaj yollanıyor.
Hayır, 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 hayır. Sakın mesaj yollama.
Fotoğraflar yollanıyor.
Hayır, hayır, sakın yapma bunu şapşal buzdolabı. Fişim nerede, fişim nerede? Sonunda.
Yedek güç devreye girdi.
Ay, yedek güç mü? Sen ne biçim bir alet?
Geri döneceğim. Geri döneceğim. Bir gün sonra.
Evet. Bu video buzdolabına kavga. Evet şimdi.
<laughs> Barıştık sen de değil mi?
Ay. Ha. Merhaba.
Merhabalar.
<laughs> Tamamdır.
Ling dong, ling dong. Kapıyı açmıyor. Evet evet, kapıyı açmıyor. Ling dong, ling dong.
Allah Allah, kim bu? Kim o? Merhabalar Remzi. <laughs> Aa, ne yapıyorsunuz siz ya?
İyi işte. Şu anda gizli bir göreve geldik.
Evet. Ne yapacağız?
Gelin bir.
Tüm gece bir yanda. Onunla beraber dövüştüm. Sonra Dün gece bir anda onunla savaşmıştım. Sonra yine de gelmişti.
Neden pıs pıs konuşuyorsun Remzi?
Galiba buzdolabı sizi duyabilir.
Uzaylılar galiba buzdolabına sinyal vermiş.
Lütfen uzaylılardan bahsetme. Ne yapacağız? Bir fikrin var mı?
Var. Buzdolabının sinyalini ele geçireceğiz. Durururu.
Evet, şimdi geldik.
Ne oldu ya? Bunlar da kim? Seni sinyalini ele geçireceğiz.
Ne?
Kızlar sonra. Ne oldu? Anladı anladı saplandı. Seni yere geçiriyor. Kaç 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 kaç. Katliam gelin gelin. Ne oldu akıllı buzdolabı açmayın. Senin kocan ve arkadaşları benim sinyallere geçeceklermiş. Onlara çok kızgınım. Şimdi geliyorum ben oraya. Remzi.
<laughs> Kaçın.
Remzi gelin bakayım buraya. Siz neden buzdolabımı rahatsız ediyorsunuz? Gizli bir görevdeydik.
<laughs> Onların yüzünden öyle yaptım ya.
Necati, Mirket, bir daha da öyle şey yapmayın, tamam mı? 2 gün gelmeyeceksiniz. <laughs> Tamam özür dilerim. Çık Necati.
Evet. Buzdolabı kavga bölümümüz bitti. Bu arada Mirket ve Necati dizisinin bir bölümü değil. Bu özel. Kanala abone olmayı unutmayın.